Trabzon'da PKK'lı teröristlerce şehit edilen Eren Bülbül 6 yıldır hiç unutulmadı. Tüm Türkiye onu her zaman iyi ki varsın Eren sözleriyle andı. Bugün gönüllerde taht kuran kahraman Eren Bülbül'ün şehadetinin yıl dönümü.
Geliyorum topraklarımın koklanıyorum. Bakarım ki kokar mısın derim. Kokar şu an. Kokmaz olur mu senin kokun aşağıdan yukarı bu toprağa sarılıyor.
15 yaşında vatan sevdalısı bir gençti. Her fırsatta askere gidip şehit olacağım diyordu. Askere gidemedi ama vatan için gözünü kırpmadan hainlere karşı durdu.
6 yıl önce Trabzon'un Maçka ilçesinden gelen haberle tüm Türkiye yasa boğuldu. 15 yaşındaki Eren Bülbül teröristlerin silahından çıkan kurşunla şehit oldu.
Size geliyor dün gibi oğlum. Sizlere geliyor ki dün, bana geliyor ki 6 yıl, 6000 yıl oldu. Siz evlat özlemi nedir hiç bilir misiniz? O kadar zor. Bu acıyı taşımak mı diyeyim, ne diyeyim? Tabii ki. Benim evladım şehit edildi. Bu kadar köyde benim evladım şehit edildi. 13 kardeşin içinde Cenab-ı Mevlam ona yazmış. O da kaderini gitmiş, bulmuş, şehit edilmiş.
Doğup büyüdüğü evin önünde babasının mezarının yanında toprağa verildi.
Eren'le babasının arası 18 aydı. 18 ay bir adam kurbete çıkar, 2 yıl, 3 yıl sonra gelir. Yani biz 18 ay babaya beklerken peşinden aynı kapının önünde Eren'i şehit vermek çok zor. İki acı bir araya gelmiş ki, iki tane yük sırtına biri verse bunu alıp da kalkmak o kadar kolay olmuyor. Alıp kalkamadım da. O acıyla, o yükle de çoktu.
Ayşe Bülbül, 13 çocuğunun en küçüğü olan Eren'le son konuşmasını unutamıyor.
Eren'le yayla yolunu yürüyerek gittik. Onunla diye konuşa sanki birbirinden hasret alırdık. Ben ölseydim, o geride kalsaydı, o benden hasret alsaydı. Ben ondan aldım. O yollar onunla otura kalka, hayvanlar bizimle beraber. Ben o anı hiç unutamayırım. O yayla yolu benim gözümün önüne geldiği zaman Eren'le o yoldaki yürüyüşü ben hiç unutamayırım.
Bülbül ailesi için aynı çatışmada şehit olan Başçavuş Ferhat Gedik'in yeri ise apayrı.
Eren'in şehit edildiği yere gittiğim zaman sadece Eren'i orada aramayırım. Ferhat Astsubay'ı da ben orada arayırım. Çünkü tanımazdık, bilmezdik ama şehadet yolunda bir yürüdüler evladımla. Şehadet şerbetini bir içtiler evladımla. Onun da yeri mekanı cennet olsun benim evladımın da.